Aha. Aha.
Sürpriz.
<laughs>
İyi ki doğdun Hüseyin. Eşlik et kurban. İyi ki doğdun Hüseyin. İyi ki doğdun Hüseyin. İyi ki doğdun Hüseyin.
Heh.
Hüseyin diyebilirsin. İyi ki doğdun Hüseyin. İyi ki doğdun Hüseyin.
Heh. Sen de de. Konuş bakayım Beren. İyi ki doğdun da bakayım. İyi ki doğdun da bakayım. İyi ki doğdun da bakayım.
El emeğim. Sa- üç saat boyunca uğraştığım emek emek. Aşkıma sürpriz yap.
Hmm, teşekkür ediyoruz.
Dilek tut bakalım hadi. Dur dur dur.
<laughs> Dur dur sen dur. <laughs> Sen mi vuracaksın?
Ha sen sahip sen değilsin.
Hı. Gel hadi Beren beraber üfleyelim.
Baban dilek tutsun beraber.
Gelin beraber üfleyelim hadi. Gel.
Üç deyince. Bekle babayı bekle.
Gel. Gel Beren. Be üç deyince bir, iki, üç deyince tamam mı?
Dur baban dilek tutsun. Hadi bakayım.
Bir, iki,
üç. Tamam. Teşekkür ettik.
Bir de ağız tadıyla yiyebiliriz artık ya.
Aha.
Anne, mumları versene bana.
İyi ki doğdun aşkım. Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum hayatım.
Öpsene lan. Sen niye öpmüyorsun?
Teşekkür. Teşekkür.
Öp.
Ha, video çekiyorum.
Öp. Olsun. Ha.
Sen de beni öp Beren. Eh, bir de buradan öp.
İyi ki doğdun babacığım de.
Sen de beni öp. Hı.
Acıyor.
Ha.
Ha, iyi ki doğdun diyor bak.
İyi ki doğdun babiş. İyi ki doğ. Sen de birazcık beni çek. Olmaz mı? Doğum günü çek.
Tabii canım. Günün asıl aktörünü çekmezsek olur mu?
Ha. Gel bakayım Gülbahar Su.
Gel al sonra.
Gülbahar Su.
Hı.
Gülbahar Su. Hani öp bakayım. İyi ki doğdun diyorsun. Sen de öp bak, ben de öp.
Öpün babanızı. Sen de öp.
Ya düzgün hareket et ya. İyi ki doğdun de bakayım. İyi ki doğdun da Gülbahar Su. İyi ki doğmuşum.
Ha.
İyi ki doğmuşum.
<laughs> İyi ki doğmuşum.
İyi ki doğmuşum. İyi ki doğmuşum. İyi ki doğmuşum. İyi ki doğmuşum.
İyi ki doğmuşum.
Ya kızım böyle yapma, çirkin olma.
Ha.
İyi ki doğmuşum.
İyi ki doğmuşum. Bu iki meleğin babası olmuş.
İyi ki doğmuşum. Fındıklarım, fındıklarım. <laughs> Yeter hadi.
Hadi kap.